Merhaba değerli takipçilerimiz, Beni Bırakma 554. bölüm özetine hoş geldiniz. Yarın neler olacak bir analiz verelim. Bora'nın Yusuf'la Gönül'ün arasına girmesi bu ikilinin artık ilişkisini zora sokuyor ve aralarında büyük bir uçurum oluşuyor ve fırtınalar kopuyor ve bu ikilinin artık kötü sahnelerini izlemeye başlıyoruz. Ve Bora da her defasında Gönül'e yakın durmak için elinden ne geliyorsa yapıyor. Bunu da gören Yusuf çok delirir ve Gönül'den artık uzak durur ve şimdilik ev konusunda annesine hiçbir şey bahsetmez. Müjgan'a gelince ise artık bu defasında Cihan Müjgan'a değil annesi tarafını tutuyor ve Müjgan bu yüzden çok delirir ve yakın bölümlerde Müjgan'ın artık hain planlarını görmeye devam edeceğiz. Yani Müjgan İkbal'e karşı büyük bir düşman olacaktır. Firuze ile Hakan'a gelince ise Muzaffer tüm yetkilerini Firuze'ye verdikten sonra Firuze bunu kabul etmez ve Hakan'la oyun oynamaya başlarlar ve hemen bu işi bitirmek isterler. Fakat bu iş hemen kolay kolay bitmeyecektir. İlerleyen bölümlerde bu ikili artık şimdilik Muzaffer her şeyin bittiğini sansa da Muzaffer bu işi kurcalayacaktır ve Hakan'la Firuze yeniden bir araya gelecektir. Ayşe ile Gönül'ün kavgasından sonra Yusuf Ayşe'yi korur ve Gönül'ün zoruna gider ve Ayşe de bu duruma çok mutludur ve Ayşe'nin artık diziden çıkmasını istiyoruz. Bakalım kaç kişi onun diziden çıkmasını istiyor. Evet, Meltem'le Bora sahnelerini görmeye başladık. Meltem'le Bora hain plan yapmaya devam ediyorlar. Arzu'ya şantaj yapmak istiyorlar ve bu konuda büyük başarı kazanıyorlar. Ve bu ikili şimdilik ortak olmuşlar. Fakat Bora zaten Meltem'e o kadar yaklaşmıyor. Bora şimdilik iş için Meltem'le plan kuruyor. İş bittikten sonra Meltem'le ilişkisini bitirecek ve Meltem'le her an evden kovulabilir. Orhan'a geldiyse Orhan Arzu'dan hesap sorar ve oğlun neden ondan gizlediğini söyler ve artık Orhan da torununa yakın durmak ister, yani Leyla'ya. İlk önce Arzu bunu istemese de sonradan artık mecburen bunu kabul edecektir. Ve Bora planı Orhan'a sunar ve Orhan da zevkle bunu kabul eder. Ve bugünkü bölümden itibaren Orhan her defasında Arzu'nun canını yakmak için elinden ne geliyorsa yapacak ve Arzu'dan intikam almaya devam edecektir. Orhan bu teklifi kabul ettikten sonra Arzu'yla tekrar konuşur ve Arzu artık tüm yetkileri Bora'ya bırakır. Fakat şu durum var ki Arzu şimdilik en çok Yusuf'a güveniyor ve Bora'ya değil de Yusuf'a yetkileri devredebilir. Yani böyle bir şeyler olabilir. Çünkü Bora'nın kötü birisi olduğunu biliyor. Şimdilik de Orhan'a da hiçbir şey söyleyemiyor. Neden? Çünkü Orhan'ın elinde bir kanıt var. Ve bu ikililer, yani bu cephe arasında durum çok kritik. Bakalım neler olacak. Orhan artık Leyla'ya kavuşmak ister ve Leyla'yla Leyla evine getirtir ve Leyla ile konuşurlar ve Leyla tüm gerçeği öğrenir. Yani Orhan'ın onun dedesi olduğunu öğreniyor. Tabii ki bir yandan bu duruma çok seviniyor. Fakat Orhan şimdilik Leyla'ya yalan söylüyor. Yani Arzu'nun eski eşi olduğunu ve bu sır da yakında ortaya çıkacaktır. Yani zaten Arzu da bir o kadar istemiyor Orhan'ın Leyla'ya yaklaşmasını ve bunu öğrenen Arzu çok delirir. Fakat şimdilik Arzu'nun yapacak hiçbir şeyi yok. Yani eli kolu bağlı. Ayşe ise çok ileri gitti artık, Yusuf'la yaklaştı fakat Yusuf ona yüz vermeyecektir. Evet arkadaşlar, bugün